Kıbrıs'ta konser veren Selçuk Balcı baba olacağını nasıl müjdeledi? Menajer Ayşe Barım hakkında ifade veren oyuncu Deniz Işın bu konuyla ilgili neden konuşmak istemedi? Tekelleşme iddiaları hakkında yorum yapan Zeynep Bastık neler söyledi izliyoruz.
Tarihi atmosferiyle dikkat çeken Mehmet Fetihler Sultanı dizisinin setinde keyifli anlar yaşandı. Yoğun tempoda geçen çekimler sırasında oyuncular stres atmak ve motivasyon sağlamak amacıyla sette mangal keyfi yaptı. Sosyal medyada paylaşılan etkinlik görüntüleri kısa sürede büyük ilgi gördü.
Evet abi yapmayın. Abi bu et zaten alın. Allahu Ekber. Yürü be. Al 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 al. Turgay abi yemek olsa satarım, kusura bakma abi. Ustam ne diyorsun? Turgay abi bir tane lavaş alabilir miyiz? Selam. Bir lavaş.
Ayşe Barım soruşturmasında mağdur sıfatıyla ifadesi alınacak olan Deniz Işın, Bakırköy'de bir tiyatro oyunu çıkışı kameralara takıldı. Muhabirlerin sorularını yanıtsız bırakan ünlü oyuncu aracına binerek oradan uzaklaştı.
Mağdur sıfatıyla, hayır, mağdur sıfatıyla ifade vereceksiniz.
<laughs> Eyvah, hiçbir şey söylemek istemiyorum ya.
Neler söyleyeceksiniz? Ayşe Barım hakkında en çok net açıklamayı da siz yaptınız.
O kadar beklediniz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim.
Hiçbir geri dönüş oldu mu?
Kusura bakmayın.
Sosyal medyada yaptığı paylaşımlarla oyunculuk sektöründeki tekelleşmeye dikkat çeken Deniz Işın, ertesi gün hakim karşısına çıktı. Ancak beklenilenin aksine ünlü oyuncu Ayşe Barım'dan şikayetçi olmadığını söyledi. Deniz Işın'ın ifadesinde şu detaylar yer aldı. Yalnızca tam tarihini hatırlamamakla birlikte geçmiş dönemde yer aldığım bir projede yer almamı istemediğine dair bir duyum almıştım. Ancak ben söz konusu projede yer aldım. Dolayısıyla ismi geçen şahıs tarafından bizzat işime engel olunması veya mağdur edilmem söz konusu değildir. Paylaşımım da sektörde var olan bu sorunu gün yüzüne çıkması sebebiyle bu duruma dikkati çekmek amaçlıdır. Kimseden davacı ve şikayetçi değilim. Arnavutköy'de görüntülenen sempatik şarkıcı Zeynep Bastık ayaküstü muhabirlerle sohbet etti.
Neler yapıyorsunuz?
Mersi.
Sosyal medyadan görüyoruz bu ara sizi.
Ne yapayım valla ben bir klip aşamasındayım, hazırlık aşamasındayım. Bu ay sonu bir klibimiz çekilecek, yeni şarkı çıkıyor. Onun hazırlığındayım. Bugün öyle bir check-up'ım vardı, kontrollerimi yaptım. Kız arkadaşlarımla bir yemek yedim, evime gidiyorum.
Check-up sonucu nasıl? İnşallah iyidir.
Tertemiz, çok iyiymiş, her şey yolundaymış, sağlıklıymışım. Bir sorun yok çok şükür.
Oyunculuk sektöründeki tekelleşme iddialarına müzik piyasasından birçok isim de destek verdi. Haliyle bu konuda Zeynep Bastık'ın fikrini almamak olmazdı.
Yani vardır buna yok demek, yani maruz kalmadığım için evet diyemiyorum kendi özelimde ama yok da demek doğru değil.
Var bu konuyla alakalı. Hı hı.
Yani her yerde her an her şey olabiliyor.
Neden olmasın, vardır.
Peki Zeynep Bastık'ın başına bu anlamda üzücü bir olay gelmiş miydi?
Yok, benim başıma hiç öyle bir şey gelmedi ama bu olmadığı ya da olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama ben öyle bir şey tecrübelemedim. Umarım da başıma gelmez.
Güzel de bir kış tatili geçirdik.
Sevgilisi Serkay Tütüncü ile geçtiğimiz günlerde Erciyes'te kısa bir kar tatili yapan Bastık, o anları sosyal medya hesabından takipçilerinin beğenisine sunmayı ihmal etmemişti.
Güzel geçti. Tatlı bir iki gün öyle bir evente katıldık. Tatlıydı. Benim öyle boardla falan çok bir işim yok. Ben öyle uzaktan arkadaşlarımı izledim. Ama board yapıyormuşum gibi fotoğraflarda koyup <laughs> insanları da kandırdım.
Siz biraz daha yaz kızısınız.
Ben yengeç burcuyum.
İzmirli.
Ben anlamam. Ya ben kışla tatili yan yana çok getiremiyorum.
Sosyal medya fenomeni CZN Burak aylık gelirinin 30.000 TL olduğunu söyleyerek büyük bir tartışma yaratmıştı. Mütevazı gelir açıklamasından sonra lüks bir spor araba ve Nişantaşı'nda 3,5 milyon dolarlık bir dubleks daire satın aldığı iddia edilen ünlü fenomen, lüks yatırımlarıyla tekrar eleştirilerin hedefi oldu.
Bir ev aldınız, şimdi bir araba aldınız.
Aha.
Bunu da yoğun bir tepki gördü aslında. Nasıl oluyor bu diye.
Ben evi de yeni, araba yeni almadım, evi yeni aldım ama fiyat doğru değil.
Hı hı.
Yani hatta onun için hukuki süreç başlattık biz.
Hı hı.
Yani fiyatı uydurmuşlar ama ev aldığım doğru. Onun dışında araba da bir yıl önce alınmıştı. Arabayı da sattım, yenisini aldım.
Hı hı.
30.000 TL olayına gelince o da bağımlı yanında çalıştığım zamanlardaki maaşımdı.
Benimle uğraşıyorlar.
Yurt dışında ve yurt içinde 15 tane restoranımız var. 13'ü yurt dışında, 2 tanesi İstanbul'da. Buradaki tabii itibar suikastı yüzünden mağdur oluyoruz. Ama anlamadım niye çok uğraşıyorlar. Takmıyorum abi. İşimi yapmaya çalışıyorum. Şimdi işte işten çıktım, evime gidiyorum.
Kim uğraşıyor sizce? Var mı böyle bir şeyiniz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. İnan.
Karadeniz müziğinin sevilen sesi Selçuk Balcı geçtiğimiz hafta sonu Kıbrıs Lefkoşa'da sahne aldı. Kıbrıslıları Karadeniz müziğine doyuran ünlü şarkıcı konser öncesinde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Türkiye turnesi kapsamında 45 günde tam 35 konser veren Balcı, Doğu Anadolu'da gördüğü yoğun ilgiden dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
O Doğu bölgesi Karadeniz müziğini çok sempatik buluyor, dinliyorlar, dertleniyorlar. Bunda da tabii rahmetli Kazım Koyuncu'nun çok büyük katkısı vardı yani. O bölgede çok fazla sevdirmişti Karadeniz müziğini.
Samimi açıklamalarına devam eden sevilen sanatçı baba olacağının müjdesini de verdi.
Temmuz ayında baba olacağım. Onun heyecanını yaşıyorum. Gerçi erkek için şey diyorlar, kucağa almadan hiçbir şey anlamaz diyorlar ama ben de oluyor ya. <laughs> Var yani inceden bir heyecan.
Durdurak bilmeden çalışan Selçuk Balcı mutlu haberi ilk nerede almıştı merak ettik doğrusu.
Turne sürekli olduğu için turne ortası öğrendim. <laughs> Turne bitiminde de tabii ki evde daha başka bir heyecanını yaşıyorsun. Gittim bir nostaljik bir bebek arabası aldım. Evin içinde onu gezdiririm diye.
Şimdiden başladı antrenman herhalde.
Evet, <laughs> başladı başladı.
Selçuk Balcı, Ocak ayının ilk günlerinde aramızdan ayrılan usta sanatçı Ferdi Tayfur'u da anmadan geçemedi.
Toprağı bol olsun, mekanı cennet olsun. Çok sevdiğimiz bir sesti. O yanık yanık söylerdi. Ben de bugün bir deneyeceğim vallahi, içim yanar.
Denemiş miydiniz daha önce, konserlerde yer vermiş miydiniz?
Yo, hiç yer vermedim. Bugün sadece biraz çalışayım dedim hani söyleyeceğim için. Bakalım, umarım beceririm yani.
Röportaj bitiminde sahneye çıkan Balcı, merhum sanatçının İçim Yanar şarkısını seslendirdi.
İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 yanar. Siz de.
Kıbrıs'ta sahne alan bir diğer ünlü isim de Murat Başaran'dı. Sempatik şarkıcı da repertuarında Ferdi Tayfur'un şarkılarına yer vermişti.
Türkiye için bir değerdi o. Şarkılarıyla, besteleriyle, sözleriyle, söz yazarlığıyla yani eşsiz değerlerden biriydi.
Başaran, Ferdi Tayfur gibi usta sanatçıların öldükten sonra değil, yaşarken değerlerinin bilinmesi gerektiğini söyledi.
Ferdi abinin sağken bu kadar değer gördüğünü düşünmüyorum açıkçası. Ya bizde de sanatçılar vefat ettikten sonra böyle şey yapıyor. Bu bir artık şey oldu yani. Aslında hayattayken değeri bilinse çok daha güzel olurdu bence yani.
Kıbrıs'ı çok sevdiğini belirten Murat Başaran, yavru vatan için bir şarkı yazdığını söyledikten sonra sohbeti noktaladı.
Kıbrıs'ın bir Magosa Limanı var değil mi? Böyle bir iki şarkı daha var ama onun haricinde çok fazla şarkı yok Kıbrıs'la ilgili. Mesela Bodrum'la ilgili var, Çeşme'yle ilgili var, her yerle ilgili var. Bir tane de ben yaptım. Sürpriz olsun.